ÇERKEŞ Süt Birliği Başkanı Sinan Çil yanımızda. Sinan Bey, Süt Birliği'ni kısaca bir tanıyabilir miyiz sizden?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum Çerkeş'imize. Ee, Çerkeş, Atkacar, Kurşunlu üç ilçeye ait süt birliğimiz. Ee, dört tane çalışanımız e, var mevcut. Şu anda on iki ton günlük sütümüz var ve bunu e, yirmi üç tane köyden topluyoruz.
İyi bir tonaj mıdır?
Ya Çerkeş için, süte alışkın olmayan bir bölge için iyi bir tonaj şu anda, evet.
Evet. Yıllardır Süt Birliği var burada bildiğimiz kadarıyla.
iki bin on iki yılı kuruluş, evet.
iki bin on iki e, epey olmuş. Bugün Süt Birliği hak ettiği yerde midir Çerkeş'te?
Bugün süt birliği hak ettiği yerde değil. Kesinlikle değil. Çünkü biz iki bin on altı, on üç Temmuz iki bin on altı yılında devralmıştım ben burayı. O gün süt bir lira iken bizim yaklaşık iki milyon üç yüz elli bin lira gibi borcumuz vardı. dört yılda falan bunu kapattık, sıfırladık şu anda. İşte yatırım amaçlı düşünmelere başladık yeni yeni. İşte bir Tarım İl Müdürlüğü ile ortak projemiz var. İşte sılaj paketleme makinesi, mısır sılaj biçme makinesi, sıkmalı ot biçeri, pnömatik mibzer ortak projemiz var. Proje üretmemiz gereken dönemde borç ödemeyle uğraştığımız için işte yine de şükür halimize diyoruz şu anda.
Evet, Sinan Çil'le röportajımız devam edecek.
Ben geldiğimde kışın beş yüz litre sütümüz vardı. Şu anda iki buçuk tona kadar çıkardık kış sütünü biz. Evet, şu anda. O da şeyden dolayı, yani bölgede olmaz demelerine rağmen ben mısır ektirdim burada. E, belli bir arkadaş çevremize bir zoraki gibi de diyelim, hadi ekiyoruz dedik, ektik. İlk sene yedi yüz dönüm mısır ektik. Bize olmaz burada, biz işte ektik mısır burada yetişmiyor demelerine rağmen çok farklı bir sürü tohum firmasını çağırdım. Oradaki ziraat mühendisi arkadaşlarla diğer Amasya'dan, Kastamonu'dan, işte üç dört tane farklı bölgeden üretici çağırdım. Buraya iklim olarak buraya yakın bölgelerden. İşte burada mısır olacak mı olmayacak mı onun tespitini devlet baraj yapmış ve yıllardır atıl hiçbir işe yaramıyordu bölgede. Hiçbir işe yaramıyor. Bir tane daha sulama tabancası kurup da veya işte damlama sulama kurup da tarlasını sulayan yoktu bölgede, hiç yoktu. Hiç bunu başlattık. Bu bizim projemizdi. Şükürler olsun. İlk sene, üçüncü senesini bu sene ektik. İlk sene yedi yüz dönüm ektik. Çok harika. E, firmalar drone kaldırdı. Tarlalarımızda bizim video çektiler mısırlarımızın. Çok güzel sonuçlar aldık. Benim ilk hedefim şu. Yani belki bu üreticimle alakalı tam bir hedef olmayabilir. E, kendimize ait bir binamız ve depomuz olmak zorunda. Belki ilerleyen zamanlarda kendi üretimimizi kendimiz yapabiliriz. Kendi tereyağımızı, peynirimizi, ayranımızı, yoğurdumuzu belki bunu üretmek için bir imkanımız olur. Onun için ilk önce yapmamız gereken kendimize ait bir şeyimizin, üretimhanemizin ya da depomuzun ilk başlangıçta depo diye bir başlangıç yapmamız gerekiyor. Benim şu anda ilk aklımdaki hedefim benim bu var şu anda.
Bakın genç nüfusu bu köyden uzaklaştırıyor. Nereye ne yapacağım diyor. Ev yapacak, bizim ev yapacak yerimiz yok biliyor musunuz? Hani köydeyiz biz, ev yapacak yeriniz yok. Şimdi vatandaş, genç, yetişen genç nesil ben evi nereye yapacağım diyor, ahırı nereye yapacağım diyor. Bizim sürekli sağlayabilmemiz için işte vatandaş dışarıdan baktığında köy, bizim köyde yaşayan vatandaşın hayvancılık, tarımda dahil, tarım biraz daha buna göre hafif ama hayvancılık, özellikle hayvancılığın her türünü yapan düğün olmaz, bayram olmaz, cenazesi olmaz, eğlencesi olmaz, tatili olmaz, yedi yirmi dört görev başında olmak zorunda. Köyde olduğum sürece her gece saat on bir on ikide ben ahırımı gidip gezmek, kontrol etmek zorundayım. Hayvan dolaşmış mı, takılmış mı, hasta, rahatsız olan var mı diye. Tatil olmayan, bu kadar fedakarlığın yapıldığı bir sektörün yani bence devlet tarafından cazibesinin artırılması gerekiyor. Bu da ancak bu dediğim şekilde olabilir. Onun haricinde verilen destekleme ve teşviklerin benim gözümde, nezdimde birçoğu boşa gidiyor. Yani hangi ürünü hangi alanda verirseniz verin. Şart koyacak. Benim dediğim sistem uygulanacak. Nedir bu? Eğitim verilecek. Gençler, genç nesil tespit edecek. Yapmak isteyenler tespit edecek. Bunun eğitimi tamamlanacak. Ona destek verilecek. Ondan üretim istenilecek. O üretim ondan verilmezse bütün şeyini alacaksınız elinden. Başka yetiştirdiğiniz elemana vereceksiniz. Süt fiyatının yem fiyatı karşılığında ezdirilmesi ve birçok bizim e, buzağı ve süt veren hayvanımızın, hayvanımızın kesime gitmesi sonucunda bugün et fiyatları buralara gelmiştir. Yani bunu kimse üreticiye bağlamasın. Yani üreticinin burada ben söyleyeyim yani yüz tane hata varsa üreticide bir tanesi yok bu hatanın. Direkt tespitim neyse onu söylüyorum yani burada. Beni maliyetlerim altında üretime zorlarsanız bugün eti bu fiyata yersiniz. Yani bunun başka bir açıklaması yok yani bunun. Afganlar bugün sınır dışı edilsin, o eti kimse yiyemez. Açık konuşuyor. Yani parası olan da yiyemez. Çünkü niye? Bu işi yapabilecek insan gücümüz de yok bizim. Bunu karşılama imkanımız hiç yok. Yani emin olun Afganlar sınır dışı edildiği andan itibaren hayvan sayımız azalmaya başlayacaktır. Yani sorgusuz sualsiz. Çerkeş peynirimiz vardır. Kendi bu bölgeye, özellikle bu bölgeye kendi sütümüzü işleyerek ürün halinde pazarlamak. Benim şu anda en büyük hayalim bu. Tabii bunun için gerekli şartlar, zemin hazırlanmadan ben pek hani şahsım adına ben pek öyle bir işe karambole girmeyi seven bir yapım yoktur. Hedefimizde şu anda ilk bu var.